Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bu tatlı bereyi yapacağım. Normalde böyle bir giriş videosu yapmamıştım ama yapma gereği duydum. Şimdi bu bere şöyle söyleyeyim. Benim oğlum 4 yaşında. Onun kafasına oluyor. Benim kafama da oluyor. Şu lastik kısımları açılıyor giydikçe. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Ama mesela çok sıkı sevmiyorsanız eğer tam lastik kısmı kafanızı sıkmasını istemiyorsanız eğer dörder dörder ilmeklerinizi arttırabilirsiniz. İpinizin tabii ki markası da çok önemli. Benim kullandığım ipi markasını lütfen dikkate almayı unutmayın. Bu şekilde lastik örgüsünü yaptıktan sonra bunu dilediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Büyükler için bu kısım, sadece şu kısımdan bahsediyorum. Şu kısım 25 santim olursa daha iyi olacaktır büyükler için. Ama dediğim gibi bere benim kafama da oluyor. Biraz sadece bu üst kısmında pay kalmamış oluyor. Ve güzel de durdu yani. Burayı dediğim gibi bu ara kısmı sizler istediğiniz kadar örebilirsiniz. Kesim kısmı da bu kadar ediyor. Şöyle bakın, şu kadarcık bir payda kesmeye ayırabilirsiniz. Kafanıza ölçerek çok rahat bir şekilde tüm yaş gruplarına göre uyarlayabileceğiniz çok kolay bir bere. Dilerseniz hep birlikte yapım aşamasına geçelim beremizin. Evet, beremizin bu şekilde boyu 21 santim. Şöyle yanlamasını da ölçtüğümüz zaman şurası 1 santim 2, şöyle bakın burası da yine aynı şekilde 21-22 santim gördüğünüz gibi. Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere çok güzel bir bere hazırladım. Benekli bere yapacağız hep birlikte. Bunun için benim ipim Nako Sport Wool 100 gram 120 metre. İpimin özellikleri %25 yünlü, %75 akrilik bir ip. Böyle çok rahatsız edecek değil ama en azından çocuklarımızın kafasında sıcak tutacak bir bere olacak. Bunun için şiş numaramı da şu şekilde göstereyim. 5 numara olacak. Misinalı şiş kullanacağız ve 40 santim olması gerekiyor dikişsiz bir bere için. 60 santim maalesef olmuyor. O yüzden misinalı şişinizi 40 santim alırsanız çok daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Şimdi ben lastik kısmını kırmızı yapacağım. Üst tarafını beyaz yapacağım. Sadece benim buradaki krem rengi ipim farklı.
Bunu çift kat yapacağım. Birazcık daha ince çünkü bu iplere göre. Çok hafif fark ediyor. Beneklerimin de daha belirgin olması açısından çift kullanmayı tercih edeceğim. Hemen dilerseniz yapımına geçelim. Şimdi bu benim başlamış olduğum ilmek sayısıyla yetişkinden çocuğa kadar tüm bireyler için aynı sayıyla başlıyoruz. İp burada önemli bir faktör. Bunu dikkate almayı unutmayın. Şiş de aynı şekilde. 65 ilmekle başlayacağız. Eğer 3-4 yaş için belki hani birazcık büyük durabilir ama 4 yaştan yetişkinliğe kadar herkese uyacak bir genel standartlarla bir bere yapacağım şimdi. Hemen başlayalım. Öncelikle şu şekilde bir tane ilmek çıkartıyorum. Bir tane ilmek çıkarttıktan sonra 65 ilmeğimi şu şekilde atıyorum. Ben ilmeklerimi bu şekilde atıyorum. İstediğiniz gibi atabilirsiniz. 65 ilmeğimi bu şekilde atıp hemen geliyorum. Evet, 65 ilmeğimi bu şekilde şişime attım. Böyle birazcık genişlete genişlete uç kısma kadar getirdim. Şimdi ilk ilmeğimizi, kenar ilmeğimizi şu şekilde düz örüyorum. Düz ördükten sonra buradaki son ilmeği, şuradaki bakın son ilmeği bu ördüğüm ilmeğin üzerinden geçirip kilitliyorum burayı. Üzerinden geçirdim ve bu şekilde 64 ilmeğe sahip olduk. Bu örgümüzü ilmeklerinizi atarken 4'ün katı olacak şekilde atmanız gerekiyor. Çünkü benekler o şekilde denk geliyor. Şimdi bu ördüğümüz ilmeğe bir tane işaretleyici takıyorum. İsterseniz ip de takabilirsiniz işaretleyicisi olmayanlar için. Şu şekilde taktım. Şimdi birinci düzümüzü ördük. Bir tane daha düz örüyorum. İlk sıra birazcık zor olabilir. Sonrakiler kolay olacaktır. İpimi kendime doğru alıyorum. Ve iki ters örüyoruz. 1 2. Ben berenin lastik kısmını iki ters iki düz şeklinde öreceğim. Dilerseniz bir düz bir ters de örebilirsiniz ama iki ters iki düz daha çok yakıştığını düşünüyorum berelerde. Şimdi tekrardan iki düz örüyoruz.
Bu şekilde iki düz iki ters şeklinde işaretleyicimize kadar gelelim. En sonki ilmeklerim ters olarak örüyorum. Ve başlangıç olan ilmeğimize gelmiş olduk. Şimdi tekrardan ne görüyorsak onu örüyoruz. 2 düz, 2 ters şeklinde lastik kısmımızı istediğimiz boyuta gelene kadar örelim. Ben ne kadar ördüğümü sizlere ördükten sonra söyleyeceğim. Şimdi bazı kişiler anla gelen o lastik kısmını bazen kalın sevebilir, bazen ince sevebilir. Ona göre kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ben ne kadar ördüğümü sizlere bitince söyleyeceğim. Şimdi iki düz, iki ters şeklinde lastik örgüme devam ediyorum. Evet, bu şekilde 10 sıra oluncaya kadar ördüm bakın. Şuradan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 şişimdekilerle beraber 10 sıra olmuş oldu. Şimdi diğer rengim olan siyaha geçeceğim. Hemen şu şekilde şu işaretleyicimi yukarı taşıyacağım öncelikle. Takip etmesi daha kolay olması açısından. Evet, şimdi şöyle hemen siyah rengimize geçiyoruz. Evet, düz örgü yaptım. Burada bir tane bağlıyorum her ihtimale karşı. Ve kırmızı ipimi buradan kesiyorum. Evet. Şimdi bir sıra şöyle ipime sardırarak kaybedeceğim diğer renklerimi de. Kırmızı rengimi de şurada bağlıyorum ihtimale karşı bir tane. Evet, şimdi ikisini de yürüterek kaybedeceğim. Düz örgü yapıyoruz. Lastik kısmı bitti. Bakın siyah ipinin üzerinden bir tane geç atlatıyorum ve o şekilde ipimi atıyorum. Böylelikle ikisi birlikte hem gizlemiş oluyorum hem de yürütmüş oluyorum bu şekilde. Şimdi bir sıra bu şekilde düz örgü örüp gelelim işaretlediğimiz yere kadar, şuraya kadar. Evet, bir sıramı ördüm. Şimdi benekleri yapmaya geçeceğiz. İşaretleme yerime geldim bakın. 3 tane siyah örüyorum. 1, 2 ve 3. Dördüncüsünü hemen beneklerimi yapacağım. İpi alıyorum. Bakın krem rengi bu şekilde. Çift kat kullanacaktım. Videonun başında söylemiştim. Hemen şu şekilde tutuyorum ikisini birlikte ve şöyle bir tane ilmeği biraz sıkıştırarak krem rengi örüyorum. Ördükten sonra tekrar siyah ipimi alıyorum. Ben böyle yürütmeyi tercih ediyorum. Dilerseniz yürütmeden de bu şekilde de örebilirsiniz ama o zaman birazcık bol bırakmanız gerekecek. Şu krem rengi benek ipine geçtiğiniz zaman yoksa kasma yapabilir ve bereniz kötü durabilir. Ben böyle bu şekilde üzerinden geçirerek, yürüterek ilerleyeceğim. 3 tane yine siyah örüyorum. Bakın bir tane krem. Düz örgü yapıyoruz zaten. Tekrar siyah ipimi aldım. 1 2 3. Bir tane yine krem. Yürütmeden de nasıl yapılır onu da göstereyim. Bir tane bu şekilde ördüğünüz krem rengi. Hiç yürütmüyorum. İpime 3 tane siyah örüyorum. 1 2 3. Dördüncü yine örerken şu şekilde açıyorsunuz. Ve şöyle bol bir şekilde dördüncü ilmeğinizi krem örüyorsunuz. Arada şöyle bir bolluk olması gerekiyor bere kasmaması için. Dilerseniz böyle yürütün benim gibi, dilerseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde 3 tane siyah, bir tane krem şeklinde sıramızı tamamlayalım işaretleme kısmına gelinceye kadar. En son kısmında 3 tane siyah ördüm, bir tane krem örerek bakın işaretleme yerimize geldik. Şimdi krem rengimizi bırakıyoruz. Bir sıra sadece siyah ipimizle düz örgü yapacağız bu sırada. Şu şekilde bütün ilmeklerimizi düz örgü yapıyoruz. Bakın beneklerimiz oluşmaya başladı. Bu şekilde bir sıra düz örgü yapıp gelelim işaretleme kısmımıza kadar. Evet, en sonki beneğimi de ördüm bu şekilde. Bakın benekler yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Şimdi birinci ilmeğimi, işaretlediğim ilmeği siyah ipimizle örüyoruz. Şimdi ikinci benekleri kuracağız. Birincisini siyahla ördüm. İkincisini kremle örüyorum.
Tekrar siyah ipimi alıyorum. 1 2 3. Tekrar 3 rengimiz siyah. Evet, tekrar bakacağım şuraya. Bir tane krem rengimizi örüyoruz. Burada yürütmedim, yürüteceğim hemen tekrardan. Evet. 1 2 3. 3 tane siyahımızı ördük. Tekrar bir tane krem örüyoruz. Tekrar 3 tane siyah. 1, geriye doğru da yürütebilirsiniz bu şekilde. 2, dolaşma olmasın diye bu şekilde de yürütebilirsiniz. 3. Tekrar bir tane krem örüyoruz. Bu şekilde yine mantık aynı. 3 siyah, bir krem rengi. Beneklerimiz bu sefer gördüğünüz gibi iki benek arasında 3 tane siyah rengimiz vardı. 3 siyah rengin tam ortasına beneği koymuş olduk bu sıramızda da. Bu şekilde bu sıramızda 3 siyah 1 krem şeklinde devam edip sıra sonuna kadar işaretlememize yerimize kadar gelelim. İki benek arasındaki 3 siyah ilmeğimizin tam ortasındaki ikincilere beneklerimizi yerleştiriyoruz bu şekilde. En son beneğimiz bakın buraya denk geliyor. Daha işaretleme yerime gelmedim. 2 tane ilmeğim var. Bunları da yine siyahla örerek bu sıramızı tamamlıyoruz. Değişen bir şey yok gördüğünüz gibi. İşaretleme yerime geldim. Bakın yine benekleri ördükten sonra her zaman bir sıra siyah rengimizle örüyoruz. Şimdi hepsini düz örgü olarak bu şekilde bir sıra işaretleme yerimize kadar siyah ipimizi örüp gelelim. İşaretleme yerimize geldik. Bakın gördüğünüz gibi benekler artık kendini göstermeye başladı şu şekilde. Şimdi yine en başta olduğu gibi 3 siyah bir tane krem öreceğiz. Ve benekler birbirinin üstüne gelmesi gerekiyor. Ona dikkat edeceğiz. 1 2 3. Tekrar bakın şu en alttaki beneğin üzerine geliyor gördüğünüz gibi bir tane krem örüyoruz. Bu sırada da yine bu şekilde devam edip işaretleme kısmımıza kadar gelelim. 3 siyah 1 krem şeklinde. Evet, işaretleme yerime geldim. Bakın yine şurası. Ve bir sıra yine tüm ilmeklerimi siyah ipimle sadece örüp geliyorum.
Evet, sıramı tamamladım. Şimdi diğer benekleri koyacağız. Bakın bu benekler üst üste geldiyse buradaki benekler de üst üste gelecek. Hemen bir tane siyah ördüm. Bir tane krem örüyorum. Bakın beneğim üzerine geldi gördüğünüz gibi. Bundan sonrası artık 3 siyah, 1, 2, 3 siyah, 1 krem şeklinde devam ediyor. Artık bu mantıkla ilerleyeceğiz. Bir sıra yine siyah öreceğiz. Bir sıra yine 3 siyah, 1 krem şeklinde. Bu aşamada istediğimiz boyuta gelinceye kadar örelim. Ben size ördükten sonra ne kadar ördüğümü söyleyeceğim. Evet, beremizin benek kısmını bitirdik. Şöyle göstereyim. İşaretleyeceğimiz buradaydı bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane benek olana kadar ördüm. Yine yanındaki beneği de şuradan itibaren sayılıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani iki beneğim de 6 tane olana kadar ördüm. Bir sırada tümünü siyahla geçtim. Artık beremizi kapatacağız. Burada sonrasında bu şekilde siyah ipimi kestim. Aynı beyazı kestiğim gibi. Şimdi kırmızı ipimi bağlayacağım burada. Şu şekilde kırmızı ipimi bağlıyorum ve eksiltmelerimi kırmızı iple yapacağım. Buradaki işaretleyicimi de yukarı kısma kadar taşıyacağım şimdi. Şuradaydı. Hemen şuraya takıyorum tekrardan. Şimdi 8 parçaya böleceğiz öncelikle. 6 tane öreceğiz. 7. ve 8. ilmeği birlikte keseceğiz bu sıramızda. Şu şekilde yapıyoruz hemen. Siyah ipimi de yine şu şekilde aralarda geçirerek kaybedeceğim. 1. Şöyle bakın üstünden geçiriyorum kırmızı ipimi. 2. Dilerseniz aynı renkle de kesme işlemine devam edebilirsiniz. Sadece benek kısmını buradan kesebilirsiniz. 2, 3, 4. Bu kadar yeterli olacaktır. Diğer kısmı isterseniz kesebiliriz artık. Şu şekilde biraz daha sardırayım. 2, 4, 5 oldu. Şimdi 6.'yı ördük. 7. ve 8. ilmeklerimizi bu şekilde birlikte kesiyoruz. Birlikte ilk eksiltmemi yaptım ve 2, 4, 6, 7'ye düşürdüm. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. ve 8. ilmeğimi birlikte kesiyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz işaretleme yerine kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. ve 8.'yi birlikte yine kestim. Son kısma geldim. Son kısımda her zaman bakın 2, 4, 6, 7, 8 ilmeğim kaldı. İşaretlemeden önceki son 2 ilmeği muhakkak kesiyoruz. Eğer ki denk gelmediyse bir yerde hata yapmış olabilirsiniz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Her sırada bir ilmeğimiz eksiliyor. Önceki ilmekte 6 tane ilmeğimizi örüp 7 ile 8'i kesiyorduk. Bu sırada ise 2, 4, 5 ilmeğimizi örüp 6 ile 7'yi birlikte kesiyoruz. Bakın burası zaten iki ilmeği birlikte kestiğimiz yer. Hemen belli oluyor gördüğünüz gibi. Bu ilmekle kesim yaptığımız ilmekle bir önceki ilmeği birlikte kesiyoruz. 2, 4, 5 tane ilmeğimizi de örüyoruz. Şimdi bu sırayı göstereyim. 1, işaretleme kısmımıza geldik. Birinci ilmeğimizi ördük. 2, 3, 4, 5. 5 ilmeğimizi ördük. Bakın burada hemen kesim yaptığımız 2 ilmeğimiz var. 6 ile 7'yi birlikte kesiyoruz yine. Evet. Bakın çift kat gözüküyor zaten. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmeğimizi ördük. Yine kesim yaptığımız ilmekle bir önceki ilmeği beraber kesiyoruz. 6. ve 7. ilmeğimiz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmeğimi ördük. 6 ile 7'yi beraber kestik. Bu sırayı da bu şekilde işaretleme kısmına kadar gelelim. 5 ilmeğimi ördüm. Yine 6. ve 7. ilmeği kesiyorum. İşaretleme kısmından önceki kısım bakın. Şimdi bu şekilde ne kadar öreceğimizi söyleyeyim. İlmek sayımız 8'e düşene kadar bu şekilde bu mantıkla kesmeye devam edeceğiz. Misinalı şiş kullanmayanlar bu aşamada çok kolaylıkla ilerliyoruz ama sayı ilmekleri azaldıkça birazcık daha zorlanacağız. O zaman kabloları bu şekilde çıkartarak kesim yapacağız. O kısımda sizlere göstereceğim. Şimdi bu sıramızda bakın 1, 2, 3, 4 tane öreceğiz. 5 ile 6.yı keseceğiz. Zaten kırmızı rengi geçtik. Bakın belli oluyor hemen. Şöyle göstereyim yakından. Çift burada kesim yaptığımız gözüküyor gördüğünüz gibi. Hemen bu sırayı da göstereyim. 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmeğimizi ördük. 5. ve 6.yı kestik.
Bir sonrakinde ise 3 tane ilmeği örüp 4 ile 5'i keseceğiz. Bir sonrakisinde 2 ilmeği örüp 3 ile 4'ü birlikte keseceğiz. Bu şekilde 8 ilmek olana kadar devam edelim. Evet, tepede 16 tane ilmeğim kaldı. Son artık eksiltmemizi yapacağız. Bakın işaretlerimize geldik. Burayı yaparken bu şekilde bakın aralardan çıkartacağız. Yoksa örümümüz çok zor olur. Bu şekilde aralardan çıkartarak öreceğiz. Bakın bir ilmeğim kaldı, bir de kestiğim ilmek kaldı. İkisini birlikte kesiyorum. Ve bir ilmeği düşürüyorum. Burayı biraz sıkarak örün ki arası boşluk kalmasın. Yine aynı şekilde bir ilmekle kestiğim ilmek kaldı. Onların da ikisini birlikte kesiyorum. Böyle kestikten sonra bakın burayı çıkarttım. Yoksa burayı öremezsiniz. Bir önceki sırada da aynı şekilde yaptım. Kesme yerlerinden çıkartıyorum bu şekilde. Daha kolay bir örüm oluyor. Hemen yine bakın bir ilmekle kestiğim ilmek kaldı. İkisini birlikte kesiyorum. Bu şekilde 8 ilmeğe düşürüyoruz. Yine aynı şekilde kestiğim ilmekle bir önceki ilmeği birlikte kesiyorum. Ve buradan çıkarttım bakın gördüğünüz gibi. Tekrar yine bu şekilde aralardan çıkartıyorum. Ve bu şekilde kesmeye devam ediyorum. Kestiğim ilmekle bir önceki ilmeği bu şekilde birlikte kesiyorum. Zaten belli arkadaşlar, gördüğünüz gibi kestiğimiz ilmekler ve bir önceki ilmeği beraber kesiyoruz. Evet, yine çıkarttım. Evet, son kısım kaldı. Yine burada da bu şekilde çıkarabiliriz artık burayı da. Bir ilmekle diğer kestiğim ilmeği birlikte kesiyorum. Evet, burayı biraz sıkı kesmişim gördüğünüz gibi. Çok aşırı derecede sıkı da kesmeyin, zorlanırsınız. Evet, şimdi bunu da kesiyorum. Ve işaretleme kısmımıza geldik. İlmeğimizi her ihtimale karşı sayalım. Evet, 2, 4, 6, 8 ilmeğe düşürmüş olduk gördüğünüz gibi. Şimdi birazcık kırmızı ipimi uzun bırakıyorum.
Şöyle birazcık uzun bıraktım ipimi. Kestim. Bir tane tığ alıyorum. Herhangi bir numara olabilir, fark etmiyor. Hemen bu ilmeklerimi yavaş yavaş dikkatli bir şekilde şöyle şu taraftan alayım. Tığıma takıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, tığıma taktım. <clears throat> Hemen şuradaki ilmeği buradaki ilmeğin içinden geçireceğim ama tığımı yanlış takmışım. Hemen onu düzeltip geliyorum. Evet, şimdi 8 ilmeğim tığımda, bir ilmek alıyorum bu şekilde ve bu ilmeği tüm 8 ilmeğin içinden geçiriyorum dikkatli bir şekilde. Yavaş yavaş da böyle geçirebilirsiniz. Evet, bu şekilde geçirdikten sonra çıkartıyorum hepsini. Ve beremizi kapatıyoruz gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi bu şu işaretimizi çıkaralım. İpimizi iyice sıkıştırdıktan sonra iç kısımdan, beremizin tam ortasından şuradan bu ipimizi çekerek iyice sıkıştıracağız. Evet, iç kısmı aldım. Gördüğünüz gibi. İç kısmı aldıktan sonra hemen şu kenarlarından alıp bir tur daha şöyle geçirerek ilerletiyorum. Burada iç kısmından kapanma gibi düşünün. Pompon yapın isterseniz. İsterseniz hazır pomponlardan da satın alabilirsiniz. Onu size bırakıyorum o aşamayı. Evet, bu şekilde yeterli olacaktır. Şimdi bir düğüm atacağız güzelce. Evet, beremizi bitiriyoruz bu şekilde. Gerçekten çok tatlı oldu ve çok hızlı ilerleyen bir model. Yapınca göreceksiniz.
Büyükler için 22 santim olursa buradaki genişlik daha iyi olur. Kafa yapınızı ölçerek de ayarlayabilirsiniz. Şimdi içten ters tarafını da göstereyim sizlere. Bakın ters tarafı bu şekilde beremizin. Şurada sardığım ipler vardı, alttan yürüttüğüm. Bunları keseceğim. Bir de buradaki alttan yürüttüğüm ipler vardı. Bunları da kestiğimiz zaman hiçbir şey kalmıyor gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel. Tepesi de bu şekilde bakın. Kapattık gördüğünüz gibi. Evet. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz ve benimle beraber bu bereyi örersiniz. Dediğim gibi büyükler için buradan boyu 22 santim olursa daha iyi olur. Benim oğlum 4-5 yaşında ve kafasına çok güzel bir şekilde oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun altında yorum kısmına küçük de olsa emoji bırakırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize kolay gelsin diliyorum. Örgüyle kalın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.